Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çukurova 100. yıldan geliyoruz.
100. yıldan her sene 3 kez buradaydınız.
Evet, evet.
Maşallah ailecek buradasınız.
Evet, her zaman geliyoruz.
Nasıl buluyorsunuz etkinliği?
Çok güzel, sağ olsun Fatih Başkan. Teşekkür ederiz.
Bugün Dilberay'ı izleyeceğiz, filmi izleyeceğiz. Adana'da çekildi.
Evet, ilk defa izleyeceğiz biz de. Ailecek izleyeceğiz.
Heyecanla bekliyoruz yani. Evet. Efendim hanım kızlar, kızlarımız, heyecanlı mıyız? Daha önce de katıldınız, izlediniz. Nasıl buluyorsunuz?
Güzel.
Nereden geldiniz?
Kenan Evren Bulvarı.
Kenan Evren'den. Nereden duydunuz etkinliği?
Instagram'dan duydum.
Yüreğir Belediyesi Sosyal Medya Fatih Başkan'ın hesaplarından takip ettiniz. Ailecek geldiniz.
Evet. Evet.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz efendim. İyi seyirler diliyoruz. Sizler de hoş geldiniz. Bakalım kimler var, kimler var, nerelerden gelmişler. Beyefendi az önce buradaydı. Sandalyeleriyle şimdi içeriye geçti. Camı açar mısınız lütfen? Misafir kabul ediyor musunuz?
Hoş geldiniz.
Tanıyalım.
İsmim Haluk. Biz de Mavi Bulvar'dan geldik. Bu yıl ilk defa geldik. Bakalım inşallah güzel olur.
İnşallah berabersiniz. Peki iyi seyirler diliyoruz. Mavi Bulvar'dan aramızdalar. Şöyle sesimizin ulaştığı yere kadar gidelim bakalım. Başka kimler, nerelerden gelmişler? Siz hangi mahalleden?
Merhaba, Akkuyu'dan geldik biz.
Efendim siz nereden katıldınız?
Biz Kışla Toki'den geliyoruz. Yani yakınız buraya. Filmi ilk defa izleyeceğiz. O yüzden güzel yani etkinlik.
Peki sizlere de iyi seyirler diliyoruz efendim. Fazla uzaklaşmak istemiyorum ama açın açın. Heyecan yok. Camları indirin bakalım. Nereden katılıyorsunuz?
Atakent Mahallesi'nden geliyoruz biz.
Atakent'te geçen yılda vardı. Yine mahallelerde de etkinlik gerçekleştiriyoruz. Nasıl buluyorsunuz?
İyi, güzel. Biz geçen sene de katılmıştık. Güzel, keyifli geçiyor.
Peki iyi seyirler efendim. Teyzeciğim nereden?
Selahattin Eyyubi'den.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Nasıl buldunuz etkinliği?
Güzel, çok güzel.
Efendim sizi tanıyalım.
Seyhan Mahallesi'nden geliyoruz.
Evet.
Güzel bir etkinlik yani biz ilk defa bu sene katılıyoruz.
Tanıyalım sizi.
İsmim Gökmen. Adana'da yaşıyorum. Adanalıyım. Yerlisiyim Adana'nın. Seyhan Mahallesi'nden geliyorum.
Nasıl duydunuz etkinliği? Nasıl ulaştılar size?
Radyodan duydum. Instagram'dan detaylarına bakarak o şekilde geldik.
Efendim siz nereden katılıyorsunuz?
İskenderun'dan geliyoruz.
Oo, güzel.
Sosyal medyadan duyduk. Çocuklarla beraber. Saat 6'da buradaydık. Yerimizi aldık.
Kaçta çıktınız yola?
4'te falan çıktık.
Güzel, 2 saatte.
Aynen. Direkt buraya geldik. Adana kebabımızı yiyeceğiz. Filmimizi de seyredeceğiz.
Daha sonra yolumuza tekrar çıkacağız.
Allah kaza bela vermesin. Güzel bir etkinlik. Bak çevre illerden de misafirlerimiz Adana'mızın güzelliklerini tanımaya geliyorlar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Yüreğir Belediye Başkanımız Fatih Mehmet Kocaispir'e çok teşekkür ediyoruz. Efendim sizler nerelerden katıldınız?
Tepeden.
Kurttepe'den geldiniz. Çok güzel.
Instagram'dan takip ediyoruz zaten başkanımızı. Geçen sene de bu disiplini takip ettik ama gelemedik. Pandemi kaynaklı. Vallahi çok hoşumuza gidiyor. Aile olarak da değişik paylaşım oluyor.
Size iyi seyirler diliyoruz. Siz neler söylersiniz?
Teşekkür ediyoruz etkinlik için. Geçen sene de bir sandal etkinliği yapılmıştı. Ona katılmıştık. O da çok güzeldi.
Peki, çok teşekkürler. Filmde ne olarak bulundunuz?
Valla ağaç kesen mi dersin, çadır kuran mı? Yani Dilberay'ın çocukluğundan başladılar sonuna kadar.
Güzel bir film izleyeceğiz Adana. Evet. Siz de hoş geldiniz.
Sabriye Emeklen, ben de aynı eşimle beraber aynı filmde oynadım. Güzel bir şey ya, oyunculuk çok güzel.
Evet, size başarılar diliyoruz o zaman. Biz sizi izleyeceğiz.
Yalnızca şunu söyleyeyim. Fatih Bey'e gerçekten teşekkürler. Böyle güzel bir organizasyon.